1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Brother Games'e hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra.
Ben de hadi.
Bugün Zula oynayacağız. Evet. Zula.
Girelim hadi.
Evet, gidelim hadi oyuna.
Hadi bismillah, Allahu Ekber. Ben karşı takımdayım.
Aynen. Ali düşmanımsın.
<laughs> Oğlum benim envanterimde silah yok ya.
<laughs> Benim de var da bir tane kötü yani. G36 refleks.
<laughs> O refleks güzel ya. Güzel güzel.
<laughs>
Tamam şimdi. Bak şimdi. Aa, team mi olsak lan? Yok boşver. <laughs> Şimdi sen beni öldürürsün.
Arım. <laughs> Vallahi aynen. Alttan hep yazarlar.
<laughs> Aynen aynen. Aha, aha. Sen.
Abi yanlış silah aldım.
Aha bura. Bura. Yedim seni.
Bak. Oha. Deadpool Ali vallahi yemin ediyorum pompalı almışım.
<laughs> Şimdi senin silahı aldım herhalde.
Şaka.
La oğlum Galil aldım Galil.
Ali. Oha be.
<laughs>
Hacım Galil çok sert vuruyor ya.
Şerefsiz işte. Ah öldüm. Pompalayalım tekrardan.
Bak ya yürüsene kardeşim. Yürümüyor ya.
Allahu Akbar. Aha neredesin? Neredesin burada? Neredesin? Aha geliyor.
Abi ya adamın tarayışını görsem var ya.
Ah be. 60 canı kalmış. Ben bir daha pompalanmıyorum. Scout alacağım. Oğlum silah kalmadı envanterimde. Ne güzel silahlarım vardı ya. Hacım neredesin?
Ali.
Ay. Ama ne yapayım? Scout almıştım. No scope attım ama.
Noskop. Ama iyi vurdun ha canım on.
Aynen. Ya yeter be. Ben base kalacağım.
Konsan. Evet.
Sokarım ben Scout'la base'liyim.
Çok güzel <laughs> yerdeyim şu an. Arkası bana emanet. O abi ya.
Anam. Bura. Ben de sana bakıyorum.
Abi. Abi ölmüşüm.
Aa bıçak attı. <laughs> Arkadan bıçak attı. Kaptan Agu eğim kapat. Eğim ne? Oğlum bu CS 1.6 mı eğim kapatıyor ya? <laughs>
Bak bu benim hep taktiktir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadan geliyorum. Tam kafadan atıyorum evet. Canım 4. İşte bu da benim şansım.
Oo. Oo iki kişi.
Yes. <laughs> Lan.
Hemen.
Abi adam yukarı pısmış ya.
Pısmış.
Adam yukarıda. Sizin adam bir tane. Hemen şuradan arkadaşlar. Bombayı salladım yukarı.
Ha Buğra ben senin canını götürmüştüm.
Aynen götürmüşüm baya. Abi 6'ya 4'e gidiyorum ya. Deadpool sen yine iyisin. Eşit. Abi. Abi bomba vardı elimde. Aha aldım. <laughs> Aldım hacım bombayla aldım.
Valla.
Öldükten sonra aldım ama.
Gel lan buraya.
Yürüyün hadi.
Ulan Scout oynayamıyorum ya. Aa, ben havai fişek Ay, bayram füzesi. <laughs>
Allah bomba attı.
Aa, kız kaçıran. Kız kaçıran. Vallahi patlattım kız kaçıranı. Hacım kız kaçıran.
Güzel. Allah.
Gel abi gel.
Korktum. <laughs>
Gel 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 gel. Gel. Neredesin? Hadi hadi.
Abi sizin adamı garanti öldüreceğim. Yerini öğrendim. Ali. Ali ne yapıyorsun Ali?
Hacım adamla savaşıyorum. <laughs>
Aa ölmüşsün ya.
Gel lan buraya Buğra. Gördüm seni hoş.
Lan yere düştüm lan. Bu kadar şansım o. Oğlum şans.
Ah flash yedim. Flash. Flash oğlum göremiyorum, önümü göremiyorum.
Aa! Uf. Canım çok az. Ben öldürecektim.
Aa, niye söyledin ki şimdi?
Kill çaldı Şero.
<laughs>
Ali neredesin?
Sen neredesin?
Abi Şerolar kill çalıp duruyorlar abi. Headshot'a bakın. Aza.
Lan korktum valla. Aa, havai fişek, havai fişek. Havai fişek bırakıyorum etrafa.
Abi.
Geberdi.
Of. Bir var ya bak, video çekerken konuşmak biraz zor oluyor.
Aynen, o yüzden ben sohbet edelim.
Yukarıda kesin adam var. Çünkü can gitti. Kesin. Abi ya. Ama öldürdüm. Tamam.
Ha. Şimdi sisi şuraya salak.
Aha.
Of ya Rabbi ya Resulallah.
Abi.
Mokokoko. Mokokoko öldürdü beni.
Abi ya. Abi o kadar çoksunuz ki. Basmışsınız her tarafı. Bizim adama bak. Base bekliyor ya.
Allahu Ekber. Ben tünelden devam ediyorum.
Al işte.
Bak yerimi söyledim sana.
Tünelden mi? Ha ben hiç tünele girmeyeceğim.
Aynen.
Tünel sakat.
Tünelden çok kişi alıyorum ben. Aa, kurşun bitti ya.
Ölürse artık yani. Bir zahmet. Öl yani kardeşim.
Oğlum sen niye şeyde gözükmüyorsun?
Neydi?
Taba bastım da sen niye gözükmüyorsun?
Varım lan Bugra 26-47'yim ben.
Ha gördüm lan gördüm.
Abi! Oğlum 3 kişi de aldınız bana, gördünüz mü?
Aa, aynen.
Hiç görmedim sanma, bak bak.
Bir daha gel pompalalım.
Acım ben silah deneyim dedim olmadı.
Baba Buğra yukarı bak, havai fişek atıyorum.
Tamamdır acım. Olmazı yapayım dedim, olmadı.
Attım valla. 3 tane attım.
Gördüm seni Pikachu. Yukarı kaçtı Pikachu. Al işte. <clears throat> <clears throat>
Gel yavrum gel. Bura neredesin?
Sen?
Ben en üst kattayım gidiyorum.
Geliyorum kanki yanına.
Team mi olacağız, ne yapacağız? Lan.
<laughs>
<laughs> Oğlum ya ben de bilerek vurmadım.
Yemin et.
Şaka yaptım lan. Aslında vuramadım. <laughs> Şimdi şöyle bırakar şunu.
<laughs>
Abi bir yerden silah alak.
Abi bir tane şerif.
Oba mükemmel bir silah oldu.
Bak Black Eagle. Black Eagle diye bir tane biliyordum zaten.
Aa, tam bir oyun daha oynayalım.
Aynen.
Baya baya.
Evet ben şu anda geldim.
Ha Buğra sen misin?
Abi ben kızı seçmişim ha.
Aynen. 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 Havai fişek fırlatıyorum ben.
Abi ben kız seçmişim.
Havai fişek fırlatıyorum bak. Bak Buğra Buğra.
Hani.
3 kişi. Oo, oğlum Hova tip. Hova type mükemmel bir silah. Dakika bir gol bir ya.
Abi ya. Oha abi. Oha. Oha abi ya.
Abilerin için ananı. Ben de bu tarafa bakıyorum.
Ali neredesin sen?
Hacım ben şu an çatışmadayım. Aa Mesut Komiser.
Birader. Şuna bak ya.
Mesut Komiser'i öldürdüm.
Abi ya. Adam arkamızdan gelmiş. Sen bir de bana bak.
Hacım şu an nereye giden biliyor musun?
Nereye?
Ben üst kata çıkam gel.
Lan Ali arka önümdeymişsin zaten ben senin. Ali gel şuraya gel.
Gel gel.
Evet gördüğünüz gibi.
Allah. Snip aldım snip.
Acım adam geldi. Adam geldi ve öldüm ben silah değiştirirken.
Hacım vallahi koruyaydın beni keşke. Adam öldürüyordum ben de Allah.
<laughs>
<laughs> Buğra sis atıyorum önüne. Sis attım. Bak bak Buğra bana bak.
Bende de var o.
Wow. <laughs>
Hadi hadi gidelim.
Hacım üst kata çıkmıyorum.
Abi! Ali üst kata çıktım, önünde adam var.
Allah. Allah'tan çıkmadım. Polat'ı öldürdüm.
Sen bir de bana bak abi ya, sıfır kilim var. Abi bu sefer var ya, yemin ediyorum.
Vallahi de. Benim 5-2-3 gidiyorum.
Çok gel. Gel bu sefer çok pis gaza geldim yemin ediyorum. Öyle bir gaza geldim ki.
Allah.
Sen de siz istediler.
Lan yürüsene. Yürüsene.
Hay Allah be.
Battırıyor ya.
Aldırmayın bana Scott ya.
Aldırma gönül aldırma. <laughs> Abi ya.
Lan oğlum arkacılık yapmayın, yemin ediyorum kafanızı yer.
Lan adam önümde lan. Allah.
Kafanızın ortasını yapıştıracağım iki tane ya.
Hacım silahla adam aldım.
Allah kafanızın ortasını yapıştıracağım yemin ediyorum. 3-5 tane kafaya headshot çakacağım.
Of.
Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Hop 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 hop. Hoppala. Gel buraya gel buraya gel buraya. Gelin lan buraya.
Selamlık gene. Abi ya.
Allah!
Çok bir sinirlendim ya.
Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Hadi hadi hadi. Siz siz siz. Çık oradan çık oradan çık oradan. Çık çık çık. Çık hadi. Çık hadi. Hadi. Hadi evlat. Hoppala kasap olduk. Taklacı öldü. Taklaya geldi.
Ali tam kasap oluyordum, adamın 10 canı kaldı ya. Abi.
Havai fişek ne işe yarıyor ki? Adamın dikkatini bozuyor ne yapıyor?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama of of.
Eh be yavrum.
Abi.
İkinci imacım.
Bak bütün şanssızlıklar beni buluyor. Bana bak 5 kill nedir ya?
Tak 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 tak. Aa. <laughs> Bakkal. Bakkal Gazi öldürdü beni. Bakkal Gazi ne lan? Öyle şey mi olur? Bak.
Battal Gazi var ya.
Battal Gazi diye isim var da.
Of. Ah.
Bakkal yapmış ismi. Bakkal bakkal.
<laughs> Bakkal Gazi.
<laughs> Lider katil ya lider katil.
Abi ben bu el hiç oynayamadım.
Ah soktu. Ben ikinciyim şu an. 12-8 gidiyor.
Gördüm seni Pikachu. Tam kafadan yersin işte. Al işte ya. Abi bir kill alıyoruz, bir kill'i geri veriyoruz. Ben bundan ne anladım?
Sen bundan bir şey anladın. Ne anladın? Bir daha Zula oynamıyor. <laughs>
Yok hacım. Ya abi şu Memati'nin ben.
Arkacı oç.
Memati çok şerefsiz hacım.
O ben komutanım. Şey, Gladio'nun komutanı.
Sen bir de beni sor. Bak şu kekolarla ben kadınım lan.
Of.
Herkes bana yürüyor.
<laughs>
<laughs>
Aa garı. <laughs>
Dalıyorlar yemin ediyorum öylesi ya.
Ölünü sikiyorlar. <laughs>
<laughs> Abi ya.
Oç ne oldu ha oç? Oo yeah, silaha bak.
Hani ben neden çok ölüyorum?
Çünkü sen bir ölücüsün. Hayır. Ben öyle espri yok, öyle espri yok. Yanlıştı o. Bilmiyorum ki oğlum. Ben nereden bileyim? Ya Memati ananın.
Memati çok şerefsiz değil mi hacım?
Aynen ya, keltoş kafasıyla bana vuruyor ya.
Bak hacım şu var ya Yakup Bars hep arkacı yemin ediyorum bak.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Allah.
Oo bir kişi aldım.
Oğlum adamı ne yaptınız la?
Oh. Adama tecavüz ettik.
Aa, tüp patlıyor. Abi! Göre göre tüpün üstüne yürüdüm ya. Sen beni öldürürken iyiydi. Kaç.
Yok artık.
Abi nasıl kaybederiz ya? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet şu an.
Şu anda diğer oyuncular bekliyor, o yüzden ısınma diyelim.
Aynen.
Değil kurbanı ola hate.
<laughs> O ne abi?
<laughs>
<laughs>
Hadi devam edelim hevaller. Allahu Akbar. Havai fişek dikkat dağıtmak için herhalde. Bilmiyorum valla, ben dikkat dağıtmak için kullanıyorum.
Abi ne bombalarmış ya.
Arkacı oç. Oç ya.
Abi. Abi bana snip attı.
Ne oldu?
Adam. Aldırma gönlünü aldırma. Telif ya.
Lan çek. <laughs> Adam yolu kapattı.
Hiç görmedim sana Pikachu. Oğlum bu Pikachu kaçmış. Oğlum biz bunu yakalambaç oynuyoruz ha. <laughs> Hacım yakalambaç oynadık adamla.
Ama gördüm seni.
Sana yemin ediyorum 4 el döndük bak, 4 el.
Sen böyle.
<laughs>
<laughs> Bura.
Abi ya ben yok ya. Sinirleniyorum ya. Ya gel beni illa öldür diyor hacım adam. Gel beni öldür diyor. Ya ben de ne yapayım adama? Bak gel beni öldür diyor hacım.
Havai fişekler dikkat dağıtıldı.
<laughs>
Kelle avcısı. Oley. 5-1-2 gidiyorum.
Sen bir de beni sorsan. Abi! Abi!
Sen intikamını aldım.
Acım al da intikamımı adamın.
İntikamını aldım. Aldım aldım.
Abi 0-2 nedir ya?
<laughs>
Oğlum ya her gün bak hep şanssızlık beni buluyor, yemin ediyorum ha.
19 ne? 19 ne?
Bana bak. Öl artık öl.
Sıfır.
Canı 4 hacım ya. Battırıyorlar beni, yemin ediyorum ya. Yok hocam ben bugün vallahi. Yok ben bugün şanssızım. En şanssız günümdeyim.
Gel buraya, buraya.
Yemin ediyorum ya. Ay korktum lan.
Burak kaç kaç kaç.
Ah korktum. Bak seni öldürmüyor, beni öldürüyor.
İntikamını aldım çünkü önümdeydin sen. <laughs> Beni kurtardın canım.
Hacım ya of.
3 kişi. O manyak oynuyorum şu an. Agresif oynayacaksın oğlum bu oyunu.
Hacım agresif de ama tövbe tövbe küfür etmesin.
Ananın. Ya oğlum o beni, ben öldüremedim onu.
Öl artık öl.
Kurşunum bitmişti.
Aa! Aa!
<laughs> Oğlum.
<laughs> Oha abi ya. Bombayla anamı bellediler. Ben bugün en şanssız günüm Bak hacım her elde 22'li garanti alıyorum.
La ölsene oğlum, ölsene oğlum.
Şimdi
Ben bilemiyorum, bok da çıkabilir.
<laughs> abi
Lan ölsene oğlum.
2 kill nedir ya?
Valla kafadan indirmişim ha. Valla kafadan indirmişim, adamları öldürüyorum. Onlar beni öldüremiyor.
Abi bak o şerefsiz var ya.
Çünkü
Black Eagle mıdır nedir? Adamın 11 kilo var ya. Bir bana bak.
valla bombaları yapıştırdılar ağzıma. Hepinizi öldüreceğim ha.
Ali korkutuyorsun beni.
Beni korkutma. Onu öldürdüm. Onu da sen öldürdün.
Öldürdüm ben.
Şimdi hepsinin kafasına indireceğim. Valla buraya sıkıyorlar.
Hacım bana adam nasıl tek atabilir ya? Of. Öyle bu.
Valla kafaya kaç kere indirmişim, 12 canı kalmıştı.
Hacım ben kızım ya bak, kız bana uğursuzluk getiriyor. Yemin ediyorum herkes bana yürüyor ya.
Cenabet.
<laughs> Herkes dururken geliyor bana sıkmak nedir?
<laughs> Kim bilir kaç kişiye vermişti. Şu an bana veriyorsun. Arkandayım.
Köktüm. <laughs>
3 kişi. Ah yeah. Birinciyim şu an. Yani arkadaşlar, yani bu oyunun prosu olarak söylüyorum yani.
Kaç.
Heval heval bir şey heval diye konuşursanız kazanabiliyorsunuz bu oyunları.
Aman tövbe tövbe. Konuşayım mı Ali bir sefer?
Konuş.
Böyle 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 böyle. Böyle böyle. Konuşmayacağım.
Valla heval bu 69 canı nasıl alıyorsun?
<laughs> Ali ne yaptın lan?
<laughs>
Evet tünel field.
Tünel field testing. Gelin heval bici hevaller. Şerefsizler. Bici Alimo 2002 ana o. Sen kime vuruyorsun? O ikisini de birden öldürmüşüm ha.
Hacım tünele girme ölürsün.
Tünele girsem şerefsizim.
<laughs>
Ya bu üst katı da sikeceğim ha. Tünele gireceğim la. Ha, girmişsiniz zaten oğlum.
Abi.
Havai fişekler de salıyorum.
Oç. Sen kimin
Bugün çok uğursuz günümde, yemin ediyorum. Vallahi.
sikimi koparıyorsunuz ha?
Yürür müsün kardeşim? Ya illa yani. Aha, bir kişi aldım. Sonunda 5 kilim oldu.
Yani haval. 22-13 gidiyorum ha.
Gel aslında gel. Uf, bunun karşısında. Çıksana. Al, ölürsün işte öyle.
Hacım onların base'lerinde.
Ben bugün
Onu öldürmüşüm kaç.
çok uğursuz günümdeyim, yemin ediyorum. Ya gördüğünüz gibi yani belli ediyorum kendimi.
Adam ne yapıyordu biliyor musun önümde? Bıçak sallıyordu duvara.
Ne? Yemin et.
Vallahi ben de aldım işte.
Abi adam beni bıçakla aldı arkamdan.
O en kötü şey.
<laughs>
Ben de bıçak alacağım. Alamadım. O 61 canı kaldı Trabzon.
Alırsam şerefsizim.
Bir dakika bir dakika. Şerefsizler. Alın bombayı götünüze sokun.
Evet, arkada arkacılık yapmak böyle bir şeydir.
O Black Eagle'ı var ya, yakalayacağım kafasına uçuracağım ha. Valla nasıl kaybediyorum, 22 kill almışım.
Of. <laughs> Sen bir de karşı takıma bak.
Ya oğlum.
Evet. Gidelim.
Çok oldu.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelelim.
Evet.
Lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha ilk videomuz olduğu için.
Baba ben de yapacağım.
Yani bir yanlışlarımız varsa söyleyebilirsiniz yorumlardan nasıl bir yanlışlarımız olduğunuzu. Kendinize iyi bakın. Bay bay.